Seni takip eden ve senin gibi olmak isteyen insanlara şu an bulunduğun işte 3 milyon küsurluk takipçi sayısıyla tuttuğun alana nasıl geldiğini doğru anlatmamız çok önemli gibi geliyor bana.
Kesinlikle.
Bunu düşünüyor musun hiç?
Kesinlikle yani bu vizyon bana eklendi.
Evet.
O adadan çıkıp normal hayatıma geldiğimde zaten bununla karşılaştım.
Evet.
Çünkü tabii 10 yıl atma hali bu.
O 10 yıl atma hali bu mu?
Yani oradan çıktıktan sonra bir baktım ki beni milyonlar takip ediyor. Ama ben oradayken bunların hiçbirinden haberim yoktu.
Evet.
İlk önce dedim ki benim kendi psikolojimi doğru yürütmem lazım. Çünkü oradan çıktın ve inanılmaz bir etkileşimdesin. Herkes arıyor.
Evet.
İşte akarken doldurmanız lazım, iş yapmanız lazım. Şu teklif, bu teklif falan filan. Ama ben bir ilk özüme dönmem lazım. Ben normal hayattaki beni unutmuşum ki odaya kapattım kendimi. Kimseyle görüşmek istemiyorum. Sadece ailem, arkadaşlarım bile yanıma geliyorlar, görüyorlar ve gidiyorlar. O derece sosyalleşme sıkıntısı yaşadım.
O sırada psikoloğa gittin mi?
Oradan aldım. Evet, 1,5 ay destek aldım ondan sonra da.
Ha, bu çok önemli. Müthiş.
Yani bu aşamaları böyle adım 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 yaşadım kendime. Öyle yaşattım. Bunları özümseyerek gitmek de benim için fayda oldu. Yoksa çok farklı noktalara gidebilirdi yani.
Çünkü çok sert bir dönüş bu yani.
Çok sert, evet.
Gittin, hiç kimsesin. Hiç kimsenin olmadığı bir yere girdin.
Biraz hiç kimse gitmedim. O da benim iyiliğime oldu. Oraya gitmeden önce bu merdivenleri ben en başından anlatayım mı?
Lütfen.
Ben Yeditepe'ye geldim.
Tamam.
Yeditepe reklamcılığı kazandım.
Tamam.
Bir hayalim vardı. Evet, İstanbul'a gelip ünlü olacağım. Ama onu adlandıramıyordum.
Tamam.
Çünkü daha çok gencim ve hani o farkındalıklarım yoktu.
Evet.
Üniversiteye geldim. Evet, gördüm, hazırlık okudum 2 sene. Dedim ki İstanbul İzmir'den ve öyle bir yerde de büyümedim yani. Hani daha doğuda büyüsem, hani İstanbul'la arasında çok fark olsa yine de şey yapacağım ama İzmir'de İstanbul'un yarısı gibi yani.
Gene de.
Hani İzmir'de de biz dışarı çıkıyorduk, onu yapıyorduk, bunu yapıyorduk. Öyle bir sosyal çevre vardı.
Ama sanki İzmir daha güvenli bir alan. Değil mi?
Kesinlikle daha çok güvenli.
İstanbul gibi değil hiçbir şehir.
Değil ama işte o yani yeni geldik. Biz bir gece dışarılara çıkmaya başladık. Bir bakıyoruz olduğumuz yerde arkada Kenan İmirzalıoğlu, orada Hande Yener, burada Nur Yerlitaş, rahmet olsun. Yani gittiğimiz yerde böyle hep böyle ünlüler vardı.
Allah rahmet eylesin.
Hep böyle izlemeye çalıştım. Benim bence görsel hafızam çok iyi. Ona güveniyorum. Yani ne yaparlar, nasıl hareket ederler, hep onu böyle bir şey yapmaya çalıştım orada. Bu serüvende. Serüvenim böyle başladı. Okulum devam ederken işte gezdim, tozdum, gördüm, eğlendim. Ondan sonra bir baktım ki benim bir şeyler yapmam lazım. Bir arkadaşım dedi ki bana, senin bir şey yapman lazım dedi. Yani her girdiğin yerde dikkat çekiyorsun. Tamam bu mesleği okuyorsun ama bunun yanında da bence zaman kaybediyorsun dedi yani. Sonra ben bir döndüm baktım ki dedim ki evet, zaman kaybediyorum bence yani her şey için.
Yani hemen adım atabiliriz yani.
Bir adım atmak lazım.
Bir adım atmam lazım ve bu adımı atmıyorum. Okulum da çok iyi gitmiyor. Hani onu beklersem çok daha zaman aşımına gireceğim. Dedim ki ben ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Dedim ki ben müzik dinlemeyi ve dans etmeyi çok seviyorum. Dedim ki ben DJ'lik eğitimi alsam bunu yapabilir miyim acaba? Sonra araştırdım. Annemlere dedim ki ben okulu dondurup bir sene boyunca DJ'lik kursuna gitmek istiyorum dedim. Tamam mı? Neyse yine bir şekilde aile konseyinden onayı aldım. Dediler ki tamam dene oğlum. Ben okulu dondurdum, kursa gittim. Kurs 6 ay, 7 ay falan sürdü. Bir seneydi tabii, 6 ay, 7 ay sürdü. 7 ay eğitim aldıktan sonra ben kulüplerde DJ'lik yapmaya başladım. Bir özgüven eksikliğim vardı çünkü hep fotoğraftaki beni beğeniyordum o zamana kadar.
Tamam. Evet.
Videodaki beni asla beğenmiyordum. Öyle bir özgüven eksikliğim vardı ve onu set başına kabine geçince aştım. Çünkü nasıl oluyor? İnsanlar seni sürekli videoya çekiyor.
Tabii. Sürekli.
Sürekli videoya çekiyor ama ortamın daha karanlık olması benim için daha güzel bir basamaktı. Çünkü basamağın bir tık daha altından başlamıştım. Yani aydınlık spot ışıklarının karşısına bir anda geçmemiştim. Daha loş ve daha snob bir ortamda, daha filtreli bir ortamda kamera karşısına geçmiştim.
Filtreli.
Neyse bunu da güzel bir şekilde özümsedim. Ondan sonra Damla en yakın arkadaşım biliyorsunuz, Danla Bilic.
Evet.
Onun YouTube kanalı vardı. Bana dedi ki, o benden önce başlamıştı. Bizim tanışma hikayemiz de üniversitede ikimiz de İstanbul'a aynı
Ve geldiniz.
hayallerle geliyoruz ve orada tanışıyoruz falan filan. O YouTube'a başlıyor ve YouTube'da inanılmaz bir ivme alıyor, yükseliş alıyor. Sonra içerikler çekiyor, çekiyor, çekiyor ama beni hiçbir zaman videolarına konuk alamıyor. Çünkü ben istemiyorum. Çünkü video sevmiyorum.
Video sevmiyorsun.
Evet. Israr ediyor, hayır diyorum. Israr ediyor, hayır diyorum. Bu basamağı atladıktan sonra bana bir gün dedi ki gel deneyelim. Olmazsa yapmayız, yayınlamayız.
Yayınlamayız.
Evet zaten stüdyoda çekeceğiz, yayınlamayız.
Zaten en yakın arkadaşın.
Evet bize anlatalım dedi yani. Bizim nasıl tanıştığımızı anlatalım dedi. Seni hep birileri görüyor ama seni tanıyamıyorlar. Çünkü şeyde yoksun, aksiyonda yoksun.
Evet.
Sadece fotoğraf olarak varsın. Tamam dedim. Tamam dedim.
Video çektiniz.
Videoyu çektik. Ertesi gün oldu. Video yayınlandı. Video yayınlandıktan sonra bir anda herkes bu Cemal kim demeye başladı. Aslında bu belli bir yerde çok acı. Aslında insanın bunu kendisinin bir şekilde halletmesi lazım. İnsanlardan onay almadan da bunu kendi kafasında halletmesi lazım. Ama işte insanoğlu istiyor ya karşıdan bir onay. Çok güzel, devam et. O onayı alınca o özgüvenim bir tık daha arttı ve dedim ki evet ben hayalimde ilerleyebilirim.
O şeyi de açtıktan sonra biz
Onay almasaydın durur muydun?
onay belki hayat
Bu ne ya deselerdi bu videoya. Ampın kırılır mıydı?
kesin dururdum. Evet, kırılırdı. Kırılırdı diye düşünüyorum.
Bana öyle gelmiyor mesela bu kadar ihtirasla anlattığın bu heyecan. Belki biraz uzardı ama sonra
Kırılırdı. Uzardı, evet. Yani uzardı. Bence doğru zaman o zamandı.
belki de.
Evet, çünkü bundan önceki basamaklarda da hep şey olarak kendimi motive ediyordum. Bir zaman gelecek.
Doğru yani şey de manidar yani Danla'nın seni uzun bir süre videolarında kullanmayıp o gün hadi demiş olması.
Evet. Hadi demiş olması da.
Senin o güne kadar hayır deyip o gün evet demiş olman doğru söylüyorsun. Doğru zaman ve doğru karar gibi görünüyor anlattığın.
Evet.